Türkiye örnek yani coğrafik olarak, jeopolitik, jeostratejik olarak bakarsak Orta Doğu'da gerçekten çok böyle stratejik bir yerde konumlanmış bir durumdadır. Yani Anadolu ve Mezopotamya coğrafyası hani binlerce, on binlerce yıldan beri zaten böyle bir kilit role sahiptir. Fakat bu kadar ciddi ve önemli stratejik bir role sahip olmakla birlikte neden bu kadar mesela zayıf bir ülke konumunda? Neden bu kadar dışa bağımlı bir ülke konumunda? Niye böyle bir durumda yani? Şimdi uçuruma gelmiş gelmiş dayanmış, gerçekten tam da uçurumdan aşağı düşecek bir. Niye bu durumda? Niye bu durumda? Bunun temel bir nedeni gerçekten bu Kürt sorundur yani. Türk devletinin Kürt halkı karşısındaki, Kürt halkının varlığı karşısındaki duruşudur yani. Şimdi bu TKP öncülüğünde işte gerçekten ilginç isimlerin de bir araya geldiği, imzacılar anlamında söylüyorum. Bir işte bildiri yayınlanmış. Yani şimdi tabii ki bu çok daha trajik bir durum. Yani solculuk, komünist olma adına, işte solcu olma adına, devrimci olma adına bunun yapılması elbette ki çok trajik, çok daha ağır bir durum olmaktadır. Yani devrimcilerin görevi zaten bu olamaz. Yani hani TKP geleneği tabii ki bilinen bir gelenek. Belki öyle tanımlamak da çok doğru olmuyor devrimci olarak tanımlamak. Ama en azından adına öyle diyor ya, yani adına öyle dediği için söylüyorum. Bu zaten gerçekten kabul edilemez bir durum. Şimdi bu tabii ki dediniz yani uçurumdan kurtarma mı yoksa uçurumdan aşağı atma mı? Yani bizce bu sorunu daha fazla derinleştirmek ve daha fazla şovenizmi, daha fazla milliyetçiliği, daha fazla Türkçülüğü, yani Türk-Kürt ilişkisini geliştirmek ve derinleştirmekten ziyade Türkçülüğü daha fazla derinleştirerek aslında yani uçurumdan atlamayı daha hızlandırma yaklaşımı olarak insan rahatlıkla değerlendirebilir. Bu doğru bir yaklaşım değil yani. Bu anayasa, işte oluşturulmuş bu anayasa, oluşturulmuş olan bu Türklük Sözleşmesi, oluşturulmuş olan bu gerçekten şoven zihniyet. Yani buna artık bir gerçekten dur, dur denilmesi gerekiyor. Yani buna dur denilirse, buna alternatif işte bir sözleşme ve yaklaşım geliştirilebilirse işte o zaman aslında uçurumun kenarından aslında kanatlanılacak yani hani kurtarma dediğimiz şey uçurumun kenarından Türkiye kanatlanacaktır yani. Yani Türkiye'ye milliyetçilik mi lazım, yurtseverlik mi lazım yani? Türkiye işte bu Zafer Partisi gibi, İyi Parti gibi böyle yani milliyetçilik borazanını öttüren kişiler, liderler ve partiler mi lazım? İşte TKP gibi tırnak içinde komünist partiler mi lazım? Veya işte bunun gibi ulusalcı, milliyetçi bir yaklaşım mı lazım? Gerçekten Türkiye yurtseverliği mi lazım yani? Ya insanlar artık nefes alamaz duruma gelmiş. İnsan artık yani bir kadın böyle bir kendini güvenlikli hissederek sokakta yürüyemez hale gelmiş.
Senin ülkende bu insanlar böyle yaşarken, bu kadar fakir yaşarken, bu kadar düşürülmüş varken, bu kadar sahtekarlık varken sen yani nasıl bu kadar böyle işte milliyetçiyim, şöyleyim, böyleyim diyorsun o zaman? Senin milliyetçiliğin anlamı nedir yani? Gerçekten bu çok tartışılması gereken bir durumdur yani.